Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Gül. Bu videomuzda tül perdelerimizi yıkayacağız. Tül perdelerimiz kış gününde çok fazla kirleniyor. Kaloriferlerin, peteklerin islerinden, kirlerinden tül perdelerimiz çabucak kirleniyor, isleniyor. Yaz günleri de tozdan kirleniyor ve sık sık yıkamak gerekiyor. Tül perdelerimizi nasıl yıkayabiliriz, nasıl beyazlatabiliriz? Tül perdelerimizi makinaya koyalım öncelikle. Çok fazla sıkıştırmayalım. Tek bir parça tül perdemizi yıkayalım. Bir adet bulaşık makinesi tableti atacağım ben. Makinanın içerisine atıyoruz. Çünkü deterjan bölmesinden geçmeyecektir. İstediğiniz marka kullanabilirsiniz. Ve çamaşır sodası kullanacağız. Onu da istediğiniz marka kullanabilirsiniz. Çamaşır sodası fark etmez. Makinalar için üretilenlerden kullanıyoruz. Yarım çay bardağı sodamatik. Bunu da yine makinamıza yerleştiriyoruz. Bu da deterjan bölmesine koymuyoruz. Çünkü soğuk suda donuyor. Bu nedenle bunu da makinamızın içerisine bırakıyoruz ve bir ölçüde deterjan kullanacağız. Bunu deterjan bölmesine koyabiliriz. Deterjanımızı da ekledikten sonra şimdi makinamızın kapağını kapatalım ve program seçeceğiz. Perde ayarında yıkamak istiyorum. Perdelerimizi perde ayarında yıkayacağız. Seçiyoruz şu şekilde. Perde ayarınız yoksa uzun yıkama programı seçmelisiniz. Perdelerimizi daha güzel yıkaması için. Yüksek bir derecede perdelerimizi yıkamayalım. 40 veya 30 derece olması gerekiyor ve çok yüksek devirde de perdelerimizi sıktırmayalım. Mümkün olduğu kadar düşük bir derecede sıktıralım. Ve perde ayarınız yoksa da herhangi bir programda çalıştırabilirsiniz ve uzun yıkama programı seçtikten sonra ayarlamalarını yapabilirsiniz. 30 veya 40 dereceye ayarlayın. Düşük programa ayarlayın. İlave su programı varsa ona ayarlayın ve makinanızı çalıştırın. Makinamız su almaya başladı. Tül perdelerimizi yıkamak oldukça sorunlu çünkü istediğimiz gibi temiz olmayabiliyor. Defalarca yıkıyoruz bu nedenle ve tül perdelerimiz tam olarak istediğimiz gibi beyazlamıyor, sarı olarak çıkabiliyor veya kirleri tam olarak çıkmayabiliyor. Bu nedenle bu fikrimi yapmanızı öneriyorum. Çok faydalı olacağından eminim.
Bu deterjanları muhakkak kullanın. Sodada beyazlatma özelliği var bildiğiniz gibi ve bulaşık makinesi tableti de yağları, kirleri, isleri çıkartıyor bildiğiniz gibi yine. Makinamız yaklaşık olarak 10 dakika kadar çalıştı ve suyu oldukça köpürdü. Ve yaklaşık 10 dakika kadar çalıştıktan sonra makinamızı bekletme konumuna alacağız. Tuşuna basıyoruz ve bekleme konumuna alıyoruz. Bu şekilde yaklaşık 4-5 saat kadar bekletmemiz gerekiyor. Bu beklemenin sonunda tül perdelerimiz ıslanacak, içerisindeki kirleri, isleri, yağları bırakacak ve daha beyaz bir hale gelecek. Beklememizi bitirdikten, tamamladıktan sonra şimdi tuşumuza basıyoruz ve devam ediyoruz. Kaldığımız yerden makinamız tül perdemizi yıkamaya devam ediyor. Videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Bana destek amaçlı kanalıma abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz de yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizler de tül beyazlatma yöntemlerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Böylece birçok kişi okumuş ve faydalanmış olur. Tül perdemizin yıkama işlemi bittikten sonra hemen bekletmeden, buruşturmadan yerine takıyoruz ve yerinde kurumaya bırakıyoruz. Çok yüksek devirde sıktırmadığınız sürece tül perdeniz buruşmayacaktır. Asılı olduğu yerde düzleşecektir. Ev işlerinizde kolaylıklar diliyorum.